Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yapımı gerçekten çok kolay, lezzeti de harika börekler hazırladım. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden buyurun tarifimizi yapmaya başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, yarım yemek kaşığı tuz ekleyip sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra içerisine unumu ekliyorum. Hamurumu kaşığımla birazcık toparladıktan sonra kaşığımı hamurumdan çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum için toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Ama siz yine de kontrollü bir şekilde ekleyin. Evet, hamurumuz mayasız olduğu için 5 dakika beklememiz yeterlidir. Biz de bu arada böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Böreğim için 200 gram beyaz peynir, 150 gram rendelediğim kaşar ve bir demet maydanozu ekleyip ve üzerine karabiber ve pul biber ekleyip karıştırıyorum ve iç harcım bu şekilde hazır. Bu arada hamurumu masamın üzerine alıp toparlıyorum ve 4 eşit bezeye bölüyorum. Ve yaptığım bezeleri unladığım bir tabağın içerisine alıp kaldırıyorum. Ve ilk bezemi açmaya başladım. Büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Ve ilk böreğimi açtım ve elimle şekil vereceğim. Şöyle buruşturuyorum elimle. Tam yufkanın ortasından tutup sarıyorum ve büzüyorum. Elimle şekiller veriyorum. Ve elimle gelişigüzel şekiller verdikten sonra erittiğim margarinden 2 yemek kaşığı kadar üzerine döküp iç harcını koyuyorum. Tam ortası boş kalacak şekilde iç harcımı koydum ve böreğimi katlıyorum. Ve her katladığım yere yine margarin koyup katlıyorum.
Ve en son tarafını katladıktan sonra açılmasın diye elimle kapatıyorum. Ve bu şekilde ilk böreğim hazır. Evet, bu işlemi bütün böreklerim bitene kadar devam ediyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bütün böreklerimi bu şekilde yaptıktan sonra yağlı kağıt serdim, tepsim içerisine diziyorum. Ve bu böreğimiz için toplamda 100 gram kadar margarin kullandım. Ve kalan margarinin içerisine bir yumurta sarısı ekleyip böreklerimin üzerine sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine kavrulmuş susam ekliyorum. Ben kavrulmuş susam kullandım ama siz çörek otu da kullanabilirsiniz. 180 derece ısıttığım fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, 45 dakikanın sonunda benim böreklerim çok güzel kızardı. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. Evet, biraz soğuduktan sonra servis tabağına aldım. Size şöyle iç dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten yapımı çok kolay, lezzeti de harika. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.